Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin şampiyonu ve dev ekibi Barcelona ile ligin orta halli ekiplerinden Mallorca karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Barcelona, deplasman ekibi Mallorca'yı ağırlıyor. Ev sahibi bu sezon taraftarının önündeki son maçına çıkıyor ve sezonu iç sahada galibiyet ile kapatmak istiyor. Ev sahibi Barcelona çok iyi bir sezon geçirdi ve kadroyun olarak rakibinin elbette çok önünde fakat rotasyonlu bir kadro görebiliriz. Deplasman ekibi Mallorca ise sezonu iyi kapatmak istiyor ve kendisini göstermek isteyen oyuncular var. Ben oldukça tempolu bir maç ve bol gol bekliyorum. 2.5 üstü seçeneği ideal, Vamps, tahmin 2.5 üst oran 1.35.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.